Hazır olmayan arkadaşlarımız var. İstiyorsanız bir otuz saniyelik süre verelim. Onlar da yayına girecekler çünkü.
Bu arada Mustafa sizi alalım mı?
Basın toplantısından sonra benim sizlerle bir bilgi paylaşımım olacak. Kısa bir bilgi paylaşımı. Onun için de beklerseniz sevinirim. Hazırsak.
Evet. Hazırız, başlayalım.
Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Ee, Teknik direktörümüz Mustafa Reşit Akçay ve oyuncularımız Abdülkadir ve Yusuf'un basın toplantısına hoş geldiniz. Ee, Trabzonspor için oldukça önemli bir karşılaşma öncesinde yaptığımız basın toplantısında her hafta her zaman olduğu gibi benim sorularımla başlayalım. Ardından sizlerin sorularınıza geçeceğiz. Oyuncularımızdan Abdülkadir ile başlayalım. Abdülkadir, nasıl bir karşılaşma bekliyorsun? Ee, kapı aralandı gibi gözüküyor. Ne dersin?
İyi akşamlar öncelikle herkese. Camiamız, taraftarımız ve takım olarak önemli bir noktadayız. Gruplara, gruplara kalmak istiyoruz. E, Deplasmanda avantajlı bir skor alarak buraya geldik. Ve gruplara kalarak da bazı şeyleri değiştirmek istiyoruz aslında. İnşallah yarın iyi bir skor alıp gruplara kalan taraf oluruz. Teşekkür ederim.
Abdülkadir'e soru varsa alalım, yoksa Yusuf'a geçeceğiz arkadaşlar. Teşekkürler. Aynı soruyu sana da soralım Yusuf.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Hani camiamız adına gerçekten çok önemli bir müsabakaya çıkacağız yarın akşam. Yani üç tane ön eleme oynayıp gruplara kalan tek takım olmak istiyoruz. Hani bizim için çok önemli, hayati bir maç olacak yarın. Farkındayız bunun da. Onun için iyi hazırlandığımıza inanıyorum. Rize maçı da bunun güzel bir örneği oldu. İnşallah yarın da iyi bir skorla Avrupa Ligi'ne kalmak istiyoruz.
Yusuf'a soru var mı?
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Oyuncu arkadaşlarımız içeriye geçebilirler. Biz hocamızla devam edelim. Arkadaşlar minik bir hatırlatma. Maç basın toplantısı olduğu için sorularımız maçla sınırlı kalırsa çok seviniriz. Hocam genel bir değerlendirme alalım. Avantajlı bir skor dedi oyuncularımız. Bu avantajlı skoru ikinci maça nasıl taşıyacağız?
Kağıt üzerinde, iyi akşamlar herkese. Kağıt üzerinde avantajlı gibi gözüken bu durumu yarın iyi bir oyunla ya da iyi mücadeleyle sürdürmek zorundasınız. Her zaman söylüyorum, oynanmamış bir müsabaka sonucu üzerinden yorum yapılamaz.
Avantajlı gibi gözüksek de bu avantajı eyleme dönüştürmek zorundasınız. Bu yaşamda da böyledir. Konuşmaktan çok önemli olan eylemdir. Yarın bizi hem bizler için hem camia için hem e, ülkemiz için de önemli bir e, viraj. Eğer bunu dönebilirsek gelecek günler adına da camiamız adına da önemli bir e, adım atmış olacağız. Belki başkaları için küçük bir adım gibi gözükse de bizim için büyük bir adım olacak. Umarım her şey düşündüğümüz gibi yarın sahaya yansıyarak yeşil çimler üzerinde güzelliklere dönüşür. Bütün beklentimiz budur, umudumuz budur. Umarım böyle gelişir. Görelim bakalım yarın akşam neler olacak.
Sorusu olan arkadaş var mı?
Hocam Volkan'ın e, psikolojik durumu nedir?
Teşekkür ederim.
Bu oyuncuyu kadroya almayı düşünüyor musunuz veya böyle bir şeyiniz var mı?
Ga- ga- gayet iyi. Yani herhangi bir sorunumuz yok. Zaten <laughs> dediğim gibi olaylar kendiliğinden çözüldü. Çözümler üretildi. Evet, devam ediyor. Yarın e, kadro için bu akşam yarına kadar zamanımız var. Görelim bakalım ne olacak.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Hocam başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar iyi akşamlar hepinize.
Bu arada, bu arada arkadaşlar, e, Emerson, Emerson konusunda birkaç sorunuz olmuş galiba. Fesihlerde normalde açıklama yapmıyoruz rakam konusunda ama e, hepinizin bilgisi olsun, dört yüz bin euro iki, e, Ekim-Kasım ayına vadesi verilmiş, e, iki taksitte ödeme yapılacak, haberiniz olsun. Fesih bedeli dört yüz bin euro vadesi.
Hayırlı.